Herkese merhaba. Bu bölümde Selenium'la ilgili işlemleri yapıyor olacağız. Şimdi Selenium nedir? Ne işe yarar? Ne için çıkarılmıştır? Şu an ne için kullanıyoruz? Öncelikle ondan bahsedelim. Selenium aslında arkadaşlar birçok dil için kullanılabiliyor. Yani Python, Java, C Sharp gibi dillerde kullanılabiliyor. Özellikle e, test yazan arkadaşlar, yani web sitesi testi ya da farklı testler yazan arkadaşlar için çıkarılmış bir yapı, bir framework'tür kendisi, bir eklentidir. Ee, ama gelin görün ki tabii ki biz bunu e, şu anda bir bot yazmak için kullanıyor olacağız. Ee, kaynak olarak şu anda e, Carrefour'un sitesini baz aldım. Ee, genelde Selenium'un kullanılma sebebi bu tür bot işlerinde şöyle sağ klik yapıp sayfa kaynağını görüntüle dediğiniz takdirde şöyle bir gelsin. Eğer şuradaki görmüş olduğunuz ürünlerimiz, yani bilgiler H T M L tarafına daha sonradan JavaScript ile basılıyorsa, yani bu bilgiler JavaScript ile yazılıyorsa bu alana, ürünler alanına sonradan dolduruluyorsa, bir JSON dosyası geliyorsa ve biz bunu arka planda H T M L Agility Pack'le diğer dersimde de gördüğünüz gibi eğer yakalayamıyorsak, yani sayfa kaynağının içerisinde şuradaki işte karpuz, kavun gibi ürünleri bulamıyorsak haliyle gidip bunu öncelikle tarayıcıya çalıştırtıp, ki bunu Selenium sağlıyor olacak, çalıştırtıp JavaScript dosyasının JavaScript metodunun çalışıp gerekli bilgileri veri tabanından çekip bu alana doldurmasını sağlayacağız. Yani JSON dosyasının çalışıp, e, bu H T M L'i doldurmasını sağlayacağız. Sonrasında gidip bu H T M L'i okuyup gerekli verileri, istediğimiz verileri çekiyor olacağız. Ee, şu anda tabii ben ilk olarak meyve sebze kategorisine gittim ama biraz daha böyle, e, spesifik bir özel bir alana gidelim. Mesela elektroniğe gidebiliriz. Elektronik kategorisi sanki biraz daha böyle uygun bizim için. Hem işimizle alakalı hem de, e, daha böyle, e, güzel veriler var gibi duruyor. Bakalım burada nasıl bir işlem yürütebiliriz. Evet, pagination işlemimiz var yine. Page bir, page iki, page dört diye gidiyor. Page, evet, ona göre gideceğiz. Tamam. Şimdi yapacağımız işlem şu. Önce kategoriye gideceğiz. Kategoriden sonra elektronik kategorisine gideceğiz. Kategoriden sonra buradaki ürünlerin linklerini yakalayacağız. Aynı Agility Pack'te yaptığımız gibi linkleri yakalayıp sonraki sayfaya geçeceğiz. Sonra buradaki linkleri yakalayıp sonraki sayfaya geçeceğiz şeklinde ilerliyor olacağız. Bakalım Selenium'la neler yapabiliyormuşuz. Şimdi şu sayfa görüntülemeyi kapatalım. Masa üstünde yeni bir klasör açalım. Şöyle Carrefour Selenium diye yazalım. Tabi burada sadece Selenium'u kullanmayacağız. Tabi sadece Selenium da kullanılabilir. O da mümkün. Yine XPath'lere erişmemizi sağlıyor. Ee, ben istiyorum ki verileri bize e, Selenium getirsin. Yani sayfayı tetiklesin, çalışsın. Ama sonraki adımda işi H T M L Agility Pack'e devretsin. Orada daha esnek bir yapımız olacağı için H T M L tarafını Agility Pack ile yönetelim istiyorum. Yani her iki tool'u birden kullanıyor olacağız. Şimdi gelelim şöyle yeni bir proje oluşturalım. Create New Project diyorum. Yine konsol uygulaması olarak gideceğim burada. Evet, şimdi projemizi oluşturalım. Ee, Console App nokta net Framework seçtim. Next dedim. Şöyle masa üstünden Carrefour Selenium seçelim. Adı Console App kalsın. Ya da şöyle yapalım. Carrefour Sel diyelim proje adına. dört altı bir Framework ile çalışacağım. Create dedim. Şimdi projemizi yaratsın bakalım. Tabii bu gelen ürün bilgilerini biz yine veri tabanımıza kaydetme işlemini de yapacağız. Adım adım ilerliyor olacağız. üç ya da dört video çekeceğim bu Selenium konusu hakkında. Ee, bu birinci adımımız şu anda. Birinci dersimizdeyiz. Evet, ne yapıyorduk? Projemize sağ klik yapıp Add deyip önce bir klasör açacağız. Bu bizim servis klasörümüz olsun. Yine sağ klik yapıp Add deyip içerisine class'ımızı ekleyeceğiz. Yine gelip crawl service diye bir class oluşturacağım. Bu class'ım public olarak işaretlenecek dedim. Yani erişim belirleyicimi verdim. Artık metotlarımı oluşturmaya başlayabilirim. Şimdi metodum ne olacak? Public, şu anda void veriyorum. Daha henüz belirlemedim ne tipte veri döneceğimi. Get kategori ya da şöyle yapalım. Get product link diyelim arkadaşlar. Metodumuzun adı bu olsun. Çünkü bize ürün linklerini getiren bir bölüm kendisi. Şimdi biz neye gitmek istiyoruz ilk olarak? Bizim string tipte Main U R L diye bir linkimiz olacak haliyle. Neydi bu U R L'imiz? Hemen şöyle bakalım. Şöyle bir geri gidelim. Evet, linkimiz bu. Kopyaladım bunu. Getirip main U R L'in içerisine yapıştırdım. Şöyle biraz uzaklaşalım. Sonra artık bizim burada neyimiz devreye giriyor? Selenium'umuz devreye giriyor. Şimdi Selenium birden fazla tarayıcıyla çalışabiliyor. E, referanslara sağ klik yapıp Manage NuGet Packages'ı açıyorum. Browse'a gidiyorum. Selenium diye arattım. Şimdi bunun, Selenium'un bir WebDriver tarafı var. Bir de hemen bunu hatta yükleyelim. Selenium WebDriver'ını okeyliyorum. Bir WebDriver tarafı var arkadaşlar. Bir de hangi tarayıcıyla çalışmak istiyorsanız onun kendi driver'ını kurmanız gerekiyor. Örneğin Selenium WebDriver Chrome Driver demiş. Hemen altında Internet Explorer Driver mevcut. Şöyle biraz daha aşağı inelim. Gecko Driver diye e, bir tarayıcı driver'ı daha mevcut. Bunlar tarayıcıların kendi driver'ları, yani çalıştırıcıları, startlayıcıları olmuş oluyor. Ee, başka bir ara Phantom Driver diye bir, e, evet Phantom J S şurası. Bunu şu anda desteğini kaldırdılar bildiğim kadarıyla. Ee, yani uzun zamandır kullanmıyorum bunu. Bu Phantom J S dediği bölüm arkadaşlar arka planda çalışıyor. Herhangi bir görsellik getirmeden tarayıcıyı açıp içindeki veriyi okumanızı sağlayabiliyor. Ee, bu da mümkün. Farklı farklı tarayıcılarda tetikleyiciler bulabiliyorsunuz Selenium hakkında. Ee, hatta Chromium'un bile, e, Chromium biliyorsunuz ki Chrome'un e, bir alt versiyonu olarak çıkıyor. E, biraz daha böyle soft, hani arka planda işte cookie tutmayan, anlık böyle ufak tefek işleriniz için kullanabileceğiniz bir tarayıcı kendisi. E, bunları da yükleyip ayarlarına bakarak kullanabilirsiniz. Farkındaysanız e, açıklama kısmında, e, description kısmında Selenium WebDriver'ı kurduğunuzda işte dahili olarak unit test projelerinde kullanabilirsiniz diye Phantom J S'de burada bildirmiş. Yani bu demek oluyor ki Selenium aslında bir test programı. Yani verdiğiniz görevleri, sizin tek tek elle giderek kontrol ettiğiniz şeyleri size e, kendisi adım adım, yani bir nebze makro yazmış gibi düşünebilirsiniz bunu. XPath'lere göre sitelerde hareket etmenizi sağlayabiliyor. I D ya da class XPath'lerine göre ya da e, direkt olarak işte butonun, input'un ya da div'in XPath'ine, yani H T M L'in altındaki işte birinci div'e git vesaire gibi böyle yapılar yaratabiliyorsunuz. Tamam, şimdi Chrome driver'ımızı kurduk. Aynı zamanda Selenium'un web driver'ını da kurduk. Ee, burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Onu birazdan e, yeri geldiğinde açıklayacağım. Şimdi gelelim Biz artık Chrome driver'ımızı tetikleyelim. Chrome driver deyip kontrol noktayla Selenium Chrome'u using'lerime ekledim. Adına driver dedim, eşittir new Chrome driver diyorum. Bu bizim için artık yeni bir tarayıcı oluşturmuş olacak. Tabi ne dedik? Beraberinde aslında biz H T M L Agility Pack'i de kullanacağımızı söyledik. H T M L document deyip şimdi iki bin dokuz, e, iki bin on dokuz kullanan arkadaşlar da, e, bazı, e, eklentiler direkt gelebiliyor. E, Selenium gelmiyor. H T M L Agility Pack genelde geliyor. H T M L document yazıp kontrol nokta yazdığınızda şurada bakın install package H T M L Agility Pack deyip enter deyip find and install latest version, yani son versiyonu kur, bul ve kur gibi bir işlem yapıyor. Bunu yapalım. Herhangi bir böyle manage NuGet'e gitmenize gerek kalmıyor. H T M L document dedik. Doc eşittir new H T M L document. Ne yapacak? Chrome Driver'da yakaladığı H T M L bilgileri Agility Pack'in içerisine atıp oradan ilerlememizi sağlayacak bizim için. Şimdi burada Chrome Driver'ın bazı ayarları var. İşte tam ekrana al, arka planda, e, Chrome Driver çalışırken konsola bazı ayarlar yazıyor. Bu ayarların da gözükmesini istemiyorum ben. Bunları nasıl yaratmam gerekiyor? Nasıl yapmam gerekiyor? E, şöyle Chrome Driver'ın üstünde şöyle bir boşluk bırakalım arada. Diyeceğim ki driver, e, service, şöyle gidelim. Driver service diyelim. Bakalım. Şöyle, pardon. Var driver service dedim. Eşittir dedim. Bu nereden türeyecek? Tabii ki Chrome Driver Service'ten türüyor olacak. Chrome Driver Service dedim. Nokta diyorum. Create Default Service ile bu metotla ben, e, Driver Service, e, değişkenimin içerisine şu anda açılacak olan Chrome sayfasının, e, default verilerini, yani default ayarlarını yakalamış oldum. Sonra gidiyorum. Diyorum ki driver service nokta hide command prompt window, yani arka planda, e, prompt penceresinde, yani command penceresinde, siyah ekranımızda, konsol ekranımızda ayarları gizle. Bu metodu ne yapıyorum? Eşittir deyip true yapıyorum. Yani bu property true yapıyorum. Gizleme işlemini gerçekleştirdim. Sonra Chrome driver'ım açılıyor.
Burada New Chrome Driver dedikten sonra buraya Driver Service diyorum. Virgül atıp New Chrome Options class'ımı tetikleyeceğim. Böylece Chrome Driver çalışırken benim vermiş olduğum şu Driver Service Hide Command Prompt Window'u bu driver'la beraber çalıştırıyor olacak. Yani ayarlarını içerisine atamış oldum. Driver'ım açıldıktan sonra, yani tarayıcı pencerem açıldıktan sonra ben bunu bir de tam ekrana alayım. Diyorum ki driver nokta manage, yani yönet metodunu çağırıyorum. Nokta window nokta maximize, yani tam ekrana al metodunu da çalıştırmış oldum böylece. Şimdi bir gidelim. Ee, şu metodumuzu program C S'in içerisinde şurada bir çağıralım. Önce ne yapmam lazım? Crawl servisi burada new'lemem gerekiyor. Crawl service diyorum. Adı servis olsun, eşittir new crawl servisi çağırdım burada. Artık class'ım çağırıyor. Sonra servis nokta deyip get product linked metodumu çalıştırıyorum. Bakın startladım. Şu anda konsol ekranım geldi. Evet. Alacağımız hata buydu arkadaşlar. Tam olarak. Şimdi diyor ki ben tamam çok güzel. Senin her şeyini yükledim ama senin e, projenin içerisinde, yani şuradan gizli klasörleri göstermeye açtığınızda bin klasöründe debug'ın içerisinde şu anda bizim yüklemiş olduğumuz Chrome driver'ımız mevcut değil. Yani bu bir exe aslında. Sağ klik yapıp bin dosyasına Open Folder in File Explorer butonuna tıklarsanız bakın debug tarafına gittiğimizde burada herhangi bir Chrome Driver exe diye bir şey yok. Yani Chrome'u tetikleyecek, tarayıcıyı tetikleyecek herhangi bir şey yok. Peki nereden bulacağım bunu? Hemen şöyle projemin en üst bölümüne, yani solution'ımın olduğu dizine çıkıyorum. Packages'in içinde Selenium Web Driver'a gidiyorum. Library'nin içerisinde, tamam burada değil. Hemen bakalım şöyle. H T M L Agility Pack'te. Bakalım yüklememiş olabilir. Bir projeyi durduralım. Referansa sağ klik. Manage NuGet Packages'e gidelim. Yüklenmişlere bakalım. Evet, yüklememişiz. Chrome driver'ını yüklememişiz. Normalde o dizinde olması gerekiyor. Yine şöyle Selenium diye bakalım. Chrome driver install diyelim. Ve okeyleyelim.
Bakıyorum. Evet, şu an yükledi. Ee, şöyle klasöre geldiğimde bakın Selenium, WebDriver, Chrome Driver, hatta şu anki kullandığınız tarayıcının versiyonunu da beraberinde bir exe indirmeniz gerekiyor. Eğer doksan iki versiyon kullanıyorsanız Chrome Driver e, doksan iki diye aratırsanız, yani hangi versiyonu kullanıyorsa şu anki tarayıcınız, e, onu da şuradan öğrenebiliyorsunuz. Onu da göstereyim size. üç noktaya tıklayıp e, yardıma gidip Chrome hakkındaya tıklarsanız size burada hangi versiyon Chrome'u kullandığınızı söylüyor. Eğer oraya girerseniz direkt, yani yardımdan Chrome hakkındaya girerseniz güncelleme otomatik başlıyor. Ben şu anda e, sistemi değiştiremiyorum haliyle. O yüzden girmedim. Güncelleme yapmamam gerekiyor şu an için. Onların otomatik olarak kapatılma yöntemleri de var. Onları internetten araştırıp bulabilirsiniz. Şimdi Selenium WebDriver ve Chrome Driver'ın doksan dördüncü versiyonun içerisine girdiğimde bakın burada driver klasörü var. Buraya girdim. Ben Windows kullandığım için Win otuz iki klasörüne gidiyorum. Bakın Chrome Driver exe var. Bunu kopyaladım. Şimdi tekrar Solution dizinime çıktım. Burada Carrefour Cell klasörüne, bin klasörüne, debug klasörüne gidip buraya Chrome Driver exe'yi bırakıyorum. Neden? Çünkü benim konsol projem tetiklendiği anda beraberinde Chrome Driver'ın da tetiklenmesi lazım. Yani şurada biz Chrome Driver'ı new'lediğimiz anda gidip bin klasörünün içerisinde Chrome Driver exe dosyasını e, programını tetiklemesi gerekiyor. E, onu da bulamadığı için haliyle tetikleyemiyordu. Şimdi şöyle bir build edelim projemizi tekrardan. Şöyle bir refresh yapalım bakalım. Bakın gizli olarak gelen bin klasörümüzün, debug klasörümüzün içerisinde şu anda Chrome Driver exe geldi. Tekrar tetikledim. Konsolumuz açıldı. Bakın tarayıcıyı açtı. Tam ekrana aldı. Şu anda bizden gidecek bir U R L bekliyor. Şu anda bizden komut bekliyor. Tamam. Buraya kadar getirdik sistemi. Çok güzel. Tam ekrana aldık. Bundan sonrasında şöyle bir işlem yürüteceğim. Driver nokta manage metodunu çağıracağım. Nokta go to U R L. Aa, özür dilerim. Manage değil. Çok pardon. Navigate yönlendir metodunu çağıracağım. Nokta U R L'e git. Go to U R L diyorum. Hangi U R L'e gidecek? Main U R L dediğimiz değişkenimizin içerisindeki Carrefour'un elektronik kategorisine gitmesini sağlayacağım. Tekrar çalıştırdım. Evet, bakalım. Tarayıcımız açıldı. Tam ekranı aldı ve gördüğünüz gibi Carrefour'un sitesine girebildim.
Bu bölüm bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde artık alt bölümlerde, yani site içerisindeki şu linkleri yakalatma işlemini yapacağız. Tabii önce e, bunları yakalamadan önce gelen sayfayı Agility Pack'in içerisine aktarma işlemini yapıyor olacağız. Sonraki bölümde görüşmek üzere.